Elazığ'da bilişim ve teknoloji sektörüne hizmet eden firma 3. şubesini açtı. Yeni açılan işletme Hazar İş Merkezi'nde hizmet verecek.
Elazığ'da bilişim ve teknoloji sektörüne hizmet eden firma 3. şubesini açtı. Hazar İş Merkezi'nde hizmet verecek olan işletmenin açılışı yoğun bir katılımla gerçekleşti. İşletmenin açılışı dualar eşliğinde yapıldı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttakin ve la udvane alel zalimin. Ya Rabbi, açmış olduğumuz iş yerimizin hayırlı olmasını nasip eyle, hayırlı kazançlar nasip eyle, hayırlı bir şekilde açıp hayırlı kazançları kazanmayı kardeşimize nasip eyle.
İlimize hayırlı uğurlu olsun. Alkışlarla inşallah açılışımızı yapalım.
Açılışın ardından davetliler işletmeyi gezerek ürünler hakkında bilgi aldı. İşletme sahibi Tamer Batı yoğunluktan duyduğu memnuniyeti dile getirerek mağaza açılmadan önce Elazığlıların taleplerinin yoğun olduğunu söyledi.
Şimdi biz mağazamızı açmamışız. Açılışımıza 3 gün, 5 gün, 7 gün var. Arkadaş telefonlar açıyor, bize ulaşmaya çalışıyorlar, mağazamıza geliyorlar. Tanıdık, tanımadık. Ya bize şu ürünü ayırır mısın? Hakikaten ben bu kampanyalı ürünlerden faydalanmak istiyorum. Biz de yapamıyoruz. Çünkü neden? Şimdi biz onların siparişlerini alsak bunlar netice itibariyle belli bir stokları var. 10 tane, 20 tane, 25 tane. Hatta şu an ek yapıyoruz aşırı talepten dolayı. Onları ön sipariş alsak bugün satacak hiçbir şeyimiz olmaz. Anladık ki hakikaten arkadaşlarımız, halkımız, hemşerilerimiz bu anlamda bu kampanyamıza geri dönüşümleri güzel olacak. Bu kalabalığı yakalayacağımıza inanıyorduk. Tabii resmi görmek, reel görmek de ayrı bir mutluluk veriyor.
İşletme sahibi Batı açılışı özel kampanyalar hakkında da bilgi verdi.
Şimdi Samsung Batı Elektronics olarak 3. mağazamıza özel kampanyalarımız. Yani bu kampanyalar Gazi Caddesi'nde ve Vali Fahri Bey'deki Samsung mağazalarımızda yok. Sadece buraya özel, açılışı özel. Bizim planımız, şimdi bizim 15 tane ilk böyle açılışı özel çıkarmış olduğumuz buzdolap, bazı buzdolaplarında, çamaşır makinelerinde, bulaşık makinelerinde, telefon ve tabletlerde, yazıcılarda 15-17 grup belli stoklarda olan ürünlerimiz var. Bu kampanyalar bugün zannedersem herhalde tükenir. Bu talebi gördükten sonra çok da sürmeyeceğine inanıyoruz. Çünkü bazılarında hatta bitti, ek yapıyoruz. Ama hafta sonuna kadar bizim ekstra tüm ürünlerimizde kampanya var. Hani sadece bu 15 tane de sınırlı kalmadık. Diğerlerinde ne yapabiliriz? Oturduk tek tek her ürün gamında Ayrı ayrı düşündük, ayrı ayrı fiyat çıkardık ve onu tüm hemşerilerimize sunduk. Dolayısıyla burada hangi ürünü almış olursa olsun kesinlikle hem piyasadan hem diğer mağazalardan hem de normal zamana göre çok uygun almış olacak. Dolayısıyla hakikaten bu kampanyalarımıza buradan hemşerilerimizi davet ediyoruz, faydalanmalarını talep ediyoruz.
Şubesinin açılışına özel kampanyalar için vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi ve mağazada uzun kuyruklar oluştu.
Yeni mağaza açıldı. Onun kuyruğu.
Ne alacaksınız?
Buzdolabı.
Buzdolabı alacaksınız siz.
Çamaşır makinesi.
Çamaşır makinesi.